Vikinglerin boynuzlu kask taktığını sanıyorsan büyük bir aldatmacaya düşmüşsün demektir. dokuz yüzlü yılların kuzeyinde dalgaların dövdüğü gemilerden inen savaşçılar, Vikingler. Bugün onları düşündüğümüzde aklımıza ilk gelen şey kocaman boynuzlu kasklar. Peki ya sana bunun tarihle hiçbir alakası olmadığını söylesem? Tarihin en ikonik görüntülerinden biri aslında tarihte hiç yaşanmadı. Arkeologlar yıllardır Viking mezarlarını, silahlarını, zırhlarını inceliyor. Kasklar bulundu, zırhlar bulundu ama bir tane bile boynuzlu kask yok. İnsanlar yine de Viking Furgest boynuzlu kask demekten vazgeçmedi. Peki bu imaj nereden çıktı? Her şey bin sekiz yüzlerde sahnelenen bir operayla başladı. Wagner'in Der Ring des Nibelungen operasında kostüm tasarımcıları karakterleri daha vahşi göstermek için kasklara kocaman boynuzlar ekledi. Ve işte efsane o anda doğdu. Gerçekte Vikingler boynuzlu kask takmadı. Çünkü savaşta boynuz takmak mantıksız, dengesiz ve tehlikeli. Yani bu görüntü tamamen sahne şovundan kalma bir yanılsama. Bazen en bildiğimizi sandığımız şeyler bile yalnızca bir kostüm tasarımcısının yaratıcılığından ibaret olabilir. Unutma, tarih popüler kültürün değil, kanıtların anlattığı hikayedir.